Böyle ne yaptın?
Ger- evet aynen tepki bu şekilde. Ne ara, nasıl <laughs> oldu? Gerçekten çünkü diyorum ya, kış ayından çıktık bir anda öyle bir abiyenin içerisine girebiliyor, hani girebiliyorsun falan. Çok çok farklı bir şey yaptım.
Rabia hoş geldin.
Hoş bulduk Nazan ablacığım.
Yoğun temponda bana vakit ayırdığın için teşekkür ederim.
Ne demek, senin çağırman yeterdi.
Teşekkürler. Nasıl geçiyor günlerin?
Ee, yoğun, hafta sonumuz özellikle daha yoğun. Ee, ama tabii ki seni de görmek istedim. O yüzden buradayız.
Teşekkür ederim. Takip ediyorum. Çok güzel işler yapıyorsunuz.
Sağ olasın.
Organizasyon çok güzel.
Senin izindeyiz diyelim. <laughs> Başarılı kadın figürüyle örneksin bize.
İnşallah. İnşallah ama çok güzel gerçekten tebrik ederim. Çok zevkli.
Evet ama zevkli gerçekten.
Yani zevkini gerçekten oraya yansıtıyorsunuz. Bir de işinize gerçekten böyle çok titizlikle yaptığınızı görüyorum.
Evet. Ya ne mutlu.
Evet, çok güzel. Ben de gördükçe gurur duyuyorum.
Amacımız o gerçekten. Sağ olasın, teşekkür ederim.
Çünkü nasıl başladığınızı biliyorum.
Evet, emek. Evet, gerçekten emek senin de.
Evet, emek. Allah yolunuzu açık etsin.
Amin. Ah, hepimizin. Senin de ofisine geldik. Müthiş bir iş çıkarmışsın. Burada da o kendi yaşadığım şeyi hissettim yani emeği, o çabayı e, her yerde bir dokunuşun olması yansıtmış yani. Sana da Rabbim yollarını açsın inşallah hep beraber.
Teşekkürler. Amin, amin inşallah. Teşekkür ederim. Peki Rabia, biz seninle nasıl tanıştık?
Seninle ortak arkadaşımız vasıtasıyla tanıştık. Artık e, ortak oldu yani. <laughs> E, bir akşam yani arkadaşım önermişti bana kahveyi. Ben de kullanmadan seni tanımak istedim önce. Ve e, senin arkadaşıma e, misafir olduğunu söyledi işte. Sen de gel dedi bana. Ben de seni görmek istedim, seni de dinlemek istedim yani yakinen. E, katıldığım zaman o samimiyetin, anlatılışın, hani içtenliğin çok hoşuma gitti. Dedim ki yani bu kadın e, kötü bir şey önermez. Yani bunu yaptıysa bunun arkasındadır diye e, güvendim sana. O hissiyat geçti bana. Ondan sonra da başladım. O vasıtasıyla da seninle tanışmış olduk. İyi ki de tanıştık. E, çok mutluyum. Seni tanımış olmaktan gerçekten çok çok mutluyum.
Ben de aynı şekilde.
Yerin çok ayrı.
Teşekkür ederim. Sizin de öyle. Ee, peki beni tanımadan önce kilo ile ilgili problemin, bundan bahsetmeni istiyorum. Yani daha önce nasıldı, ne yapıyordun, kendin mi diyet yapıyordun?
Evet, seni tanımadan önce kilo problemim çok çok fazlaydı. Ee, aslında çok ciddi bir kilom yoktu. Hani dışarıdan söylenen bu yönde ama biz kadınlar hani kafamızda kurduğumuz bir rakam vardır. Ona ulaşmak isteriz ya, benim sıkıntım oydu açıkçası. Ee, ben kendi görüntümü hiçbir şekilde beğenmiyordum. Mutlu değildim en önemlisi. Evet, dışarıdan çok kilolu gözükmesem de giydiğim şeyi kendime yakıştıramıyordum. Bu da e, bir kadın olarak beni mutsuz ediyordu yani. Ee, senden sonra e, bu bütün mutsuzluklar bitti diyelim yani. Seninle beraber her şey pozitif şekilde devam etti. O konuda çok mutluyum ama deneyimlerim de çok fazlaydı. Ee, bunu da açık ve net rahatlıkla konuşabilirim. Ee, öncesinde çok fazla ürün kullandığım için aradaki farkı çok iyi gözlemleyebildim.
Yani kullanmadığım ürün kalmadı diyebilirim sana. Hani bir bir zamanlar böyle çok fenomen olan, hani shake'ler, kapsül yutamıyorum zaten ama hani kahveler, eee, çaylar, her türlü denedim.
Her şeyi denedin.
Yani dünyanın parasını yatırdım diyebilirim sana ama hiçbiri bu şekilde sonuç vermemişti.
Peki beni hani önerdiğinde Çiğdem Hanım, Çiğdem diyeyim artık hanım diyeyim, dostumuz oldu.
Hı hı. Evet. <chuckles>
Ee, ve beni gördükten sonra da kafanda soru işareti oldu mu ya bu da verdirmeyecek. Bir güvendim aldım.
Tabii ki.
Çünkü her ürüne bir güvenerek, inanarak alıyorsun.
Evet.
Olmayınca da bir mutsuz oluyorsun.
Kesinlikle. Yani bunu zaten, eee, en başında arkadaşım söylediğinde zaten bir ön yargılıydım.
Hı hı.
Çünkü dedim ki çok kullandığım ürün olduğu için bu onlardan biridir dedim ve belli bir müddet bana ısrarla önermesine rağmen asla kullanmadım.
Biri.
Hani çünkü dedim ki hep param çöp oldu yani yazık. Hani boğazını tut Rabia, sporuna git. E zaten istediğin kiloya ulaşacaksın. Çok bariz bir kilon yok ama onu da yapamadığım için hep böyle bir alternatif aradım. Eee, ama seni tanıdıktan sonra, o içtenliğini gördükten sonra senin de o konuşmandan yola çıkarak dedim ki çok fazla ürün kullandın. Evet ama bunu da artık hani onlardan biri yerine koy. Bir şansını denemiş ol. En azından pişmanlık duymazsın diye, eee, düşündüm. O şekilde yola çıktım. İyi ki de yola çıkmışım yani. Eee, hayatımda çok fazla şey değişti.
Bunları merak ediyorum. Evet.
Evet, gerçekten yani.
Ne değişti? Önce burada kal, şöyle yapalım. Kullanırken sana, e, tokluk hissi nasıldı ya da hayatını engelledi mi ya da daha, e, fazla enerji verip daha mı güzelleştirdi? Aklında yemek hissi mesela şey vardır ya, diyette olduğun zaman daha çok canın tatlı ister, uyuyamazsın gece, böyle sinirlenirsin.
Kesinlikle. Evet, evet.
Mesela bunda ne oldu?
Eee, bunda ne oldu? Açıkçası ilk bir ay bende çok fazla bir değişim olmadı.
Hı hı.
Her bakımdan, hani kilo bakımından da olmadı, eee, iştah, su bakımından da olmadı. Hani benim, eee, benden sonra çevremde çok kullananlar vardı, eee, ve biz bir araya geldiğimiz zaman bu konular sürekli açılıyor. Çünkü kadınların genel problemi kilo ya.
Evet, kilo.
Hani bir orta, özellikle gün masalarında hem yiyorsun hem kilodan konuşuyorsun mesela.
Hem de kiloluyum.
Eee, onlar bu konuyu açtıktan sonra hep söylüyorlar. Hani çok susuzluk yaptı, bende, e, su isteği, işte tokluk yapıyor, çok fazla yiyemiyorum, kahveyi içtim geldim falan oluyor böyle. Ben o zamanlar mesela şaşırıyordum. Hani çünkü bende o şekilde bir etki yoktu. E, ama bir aydan sonra bende bu etki başladı. Herhalde vücudumun alışma süresi geç oldu.
Şimdi alışma süresi bir de şöyle, ben kullanıcılarıma kö-, e, kilo ve ölçü bildi istiyorum. Yani ölçülerinizi alın diyorum.
Evet, başlangıçta.
Neden? Çünkü herkes aynı değil. Bazı in-, kişiler önce inceliyor, sonra kilo veriyor.
Hı hı.
Mesela çıkıyor tartıya diyor ki kilom aynı ama onu çevrede görenler diyor ki sen kilom verdin.
Evet. Hı hı.
Hayır diyor kilom aynı, işte o inceliyor. Ondan sonra kilo verim başlıyor.
Evet.
Bazıları da kilo veriyor, ondan sonra inceliyor. Mesela bazen bana diyor ki kilo verimim durdu. Diyorum ki incelmeniz oluyor mu? Evet oluyor. İşte bu dönem dönem değişebiliyor.
Evet.
Demek ki sen önce inceliyorsun.
İşte ben, eee, o ölçümü yapmadım. Neden yapmadım? Çünkü güven yoktu.
Peki diyorlar mıydı incelme?
Hani
Yani sende bir zayıflama var, bir değişim var.
Evet, söylüyorlardı.
Diyorlar mıydı senin hani etki etmedi dediğin dönemlerde?
Ya şöyle söyleyeyim açıkçası, bu dediğin şeyi ben en başta yapmadım. Hani, e, ben bunu kullanacağım, kilo vereceğim heyecanıyla girmedim ya daha önceki ürünlerden, e, bir şey bekle sonuç almadığım için bu da onlardan biridir diyerek önyargılı girdiğim için de açıkçası ne bir ölçüm aldım, ne bir kilo, hani böylesine hani bir içeyim.
Evet. Hadi bunu da deneyeyim. Nazan ablayı da gördüm.
Aynen. Aynen öyle girdiğim için de hani bir ayda da, e, en son mesela ara ara e, çıktığım zaman tartılmaya çok bir değişim görmüyordum kendimde. Kilo da verilmiyordu. Hani yine öyle oldu diyerekten çok umursamamıştım. Ama bir ayın sonunda, e, çevremden, bir de kış ayıydı. Kış ayında da böyle sıkı giyindiğimiz için çok fazla kilo veril, ver-, vermediğin de belli olmuyordu.
Evet. Çok da fark edilmiyor.
Kış ayından çıktık, yaz ayı girmesiyle beraber tabii giyim kuşamlar inceldi. Artık böyle daha, e, hafif şeyler giymeye başlayınca herkes böyle bir şaşırmıştı beni. Yani ne oldun sen, ne ara verdin bu kiloyu oldu. Ama meğersem o dönem ben vermişim istemsiz şekilde.
Evet.
Yani vücut kilo olarak vermemişim ama vücudumda değişim olmuş. Ee, dışarıdan gözlemlenen buydu. Ama bir ay sonrasında, yani ikinci ayda ben kahveyi, e, dışarıdaki yorumlara, e, yani inanaraktan devam etmek istedim. Dedim ki kilo verimi belki bundan sonra olur. Gerçekten de öyle oldu. Bir de ben bu süre zarfında kız kardeşimin düğünü de vardı. Onun için de fazla heyecanlı olduğum için hani daha hızlı kilo verme çabasına girdim.
Evet. Abiye giyeceksin.
Ee, Ramazan ayıydı. Sahura kadar falan spor yaptım. Onunla da desteklediğim için çok ciddi bir şekilde. Evet, görünürde çok fazla bir kilo değil ama hani, e, rakam olarak değil ama görünürde çok fazla etki etti kesinlikle.
Çünkü incelmen oluyor. İkisi, evet.
Yani o düğün günü o, e, istediğim abiyenin içerisine girmek benim için her şeye bedeldi. O mutluluğumu yani herkes an.
Peki senin değişimini görenler, hani o kıyafet içi Rabia sana ne oldu böyle, ne yaptın?
Gerçi evet, aynen tepki bu şekilde. Yani ne ara, nasıl <laughs> oldu? Gerçekten çünkü diyorum ya, kış ayından çıktık bir anda öyle bir abiyenin içerisine girebiliyor, hani girebiliyorsun falan. Ee, ya çok çok farklı bir şey ya. Aşırı mutluluk verici bir şey. Kadın olarak da gerçekten özgüvenli hissediyorsun. Artık hani ben bunu başardım, istediğime sahip oldum. Bundan sonra her şeyi yaparım. Ee, şeyi
Değil mi? O özgüven geldi ve e, iş hayatına atıldın. <laughs>
Evet ama bir şey söyleyeyim, bu iş hayatı da gerçekten bunun en büyük faktörüydü. Ee, o güvenle beraber artık hani bunu da yapabilirim oluştu bende istemsizce.
Evet, evet.
Ee, ve iş e, ilerlemeye devam ettikçe de şöyle bir şey oldu Nazan abla. Ee, insanlar benim yanıma geliyor. Hani hafif böyle bir kilo problemi ile ilgili bir konu açılıyor. Bunlar gelinim de olabiliyor. Görüşme mesela.
Hı hı.
Hani bakıyorum üzülüyor.
Değil mi?
Keşke zayıf olsam konusu açılıyor. Ya istemsizce anlatmak istiyorum. Kendi işimi bir kenara bırakıyorum. <laughs> Hani görüşmeyi bir kenara bırakıyorum.
Ya, bir şey söyleyeceğim. Böyle böyle bir ürün var ama hani diğer duymuşsunuzdur çünkü böyle ürün çok ama ben çok memnun kaldım.
Değil mi?
Sizin de mutlu olmanızı istiyorum.
Değil mi? İnsan o mutluluğu yaşatmak istiyor.
Evet, hani bir deneyin, bence bir deneyin.
Hı hı.
Hiçbir şey kaybetmezsiniz, sadece mutlu olursunuz diye. E, direkt s- eee, ürünü kullanmaya geçiyorum istemsizce. Çünkü bu kadınların mutlu olduğunu görmek, bu hedeflere ulaşmak her şeye bedel ve çok dua alıyorsun.
Evet.
Yani gerçekten çok dua alıyorsun.
İşimin en güzel tarafı bu diyorum zaten. Evet, hiç tanımadığım kişilerin hayatına dokunmak ve onların duasını almak gerçekten o kadar güzel bir şey ki.
Kesinlikle ama. Evet.
Çok mutlu oluyorum.
Evet. Bunlar sayesinde çok daha iyi yerlere gidiyorsun. Ben görüyorum.
İnşallah, inşallah.
Rabbim de yolunu hep açık etsin inşallah.
Amin, inşallah. Peki, e, şeyde daha çoktur değil mi kıyafet almaya gittiğinde?
Eee, <chuckles> sana bir şey söyleyeyim mi?
Kiloluyken başka, kilonu verdiğinde.
Artık şu an, eee, ev almıyor kıyafet. <chuckles> Ya, kendimi alıkoyamıyorum bir alışveriş çılgınlığına.
Bir de güzel de giyiniyorsun, zevkli giyiniyorsun.
Evet, teşekkür ederim.
İşinden dolayı da tabii böyle de giyinmen gerekiyor.
Evet. Olmak gerekiyor gerçekten.
Evet.
Eee, yani temsilen de o şekilde.
Evet.
Hani iyi bir, eee, izlenim her zaman önemli mantığındayız.
Kesinlikle.
E, bir de seviyorum da. Hani seviyoruz kadın olarak güzel gözükmek, güzel giyinmek bize mutluluk veriyor.
Evet.
ikinci bir mutluluk sebebimiz kilodan sonra ikinci bir mutluluk. Aynaya baktığında, eee, mutlu hissedersen eğer, eee, bu mutluluğu her türlü yansıtırsın diye düşünüyorum.
Evet, evet. Evet, evinin içinde de, çocuklarına da, işine de yansıtıyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunun en başı kadınlarda kilo.
Evet.
Ben bunu söylüyorum.
Evet.
Yani onu kıyafetle başlıyorsun. Kıyafetini kendine yakıştırdığın zaman, aynada kendini gördüğün zaman, o özgüven gelince yapamayacağın hiçbir şey yoktur bütün kadınların.
Kesinlikle. Yüzündeki gülümseme sebebin, hani koşulsuz yani.
Evet, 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 evet.
Bu da çevreye yansıyor. Gerçekten o şekilde söylüyorlar. Hani güler yüzünüze, neşenize geliyoruz diye. Hani sıkıntı yapacağım artık bir konu kalmadı gibi düşünüyorum. Çünkü kiloyu gerçekten çok dert ediyordum. Hani bu hedefime ulaştım, istediğimi giyiyorum, mutluyum, işim de var.
Çünkü giyinmeyi seviyorsun.
Hani evet.
Giydiğini yakıştıramadığın zaman mutsuz oluyorsun. A- alıyorsun ama almak için alıyorsun.
Kesinlikle. Evet, evet, evet.
Ama yakıştırdığın zaman o özgüvenle bir de iş yerine gittiğinde yapamayacağın hiçbir iş yok, değil mi?
Kesinlikle, evet.
Evet. Eee, peki seni ilk böyle onu konuştuk. Başka ne konuşabiliriz? Kahvenin tadını alalım senden.
Eee, ne zaman <chuckles> Kahvenin tadı hakkında çok fazla iyi yorum yapamam.
Kahvenin tadı nasıl?
Çünkü ben kahve tüketemiyorum. Yani benim kahve, eee, şeyim yok. Bir kahve içeyim, hani gel bir kahve içelim faslım da yok. Sevmiyorum. Genel olarak kahve sevmiyorum. Eee, kapsül zaten yutamıyorum. E, çay da tortulu diye tüketemem diye düşünmüştüm. Zaten ilk başlamama sebebim de buydu. Hani Evet, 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 evet.
Ben ne içeceğim? Çayı tortusundan içemiyorum. Kapsül yutamıyorum.
Gerçi aynen öyle oldu.
Kahve sevmiyorum. <laughs> Sana damardan.
Artık <chuckles> Ay, keşke öyle bir şey olsa diyormuşum.
<laughs>
Ya, şey, eee, öyle olunca biraz, eee, dedim ki hani kahveyi en azından zorlayarak da olsa tüketirim. Hani sıcak sıcak bir şekilde gider diye düşünerekten kahveye başladım. Ama Çevremden duyduğum şu: kahve tüketmeyi seven kişiler Türk kahvesini bırakıp bunu için kesinlikle ya evet bunu çok duyuyorum.
Bayılıyor. Beni arıyorlar, günde üç dört tane içelim mi diyorlar.
Diyorum ki ne güzel, hani seviyorsun, severek içiyorsun. Hani ben evet gerçekten sevmeyerek içiyorum, zorla içiyorum. Çünkü sevmiyorum, hani kahve sevmiyorum.
Sevmediğin için evet.
Kesinlikle sevmiyorum.
Tadını sevenler, ben diyorum ki hayır yok.
Bayılıyor, bayılıyor gerçekten.
En fazla hadi günde iki olsun. Ona bile gerek yok ama günde dört tane yapmayın diyorum.
Kesinlikle. Ya bir de şöyle bir durum, eee, var. Eee, bazen evet iki içmek zorunda kalıyoruz. Eee, bir dönem mesela bir ayda ben hiç, eee, kilo verimi olmadıktan sonra ikinci aya girdik, girdiğimde şöyle bir şey yaşadım. Hani evet hızlı bir kilo, kilo verimi oldu ama bu da belli bir müddet devam etti bende. E, sonra durdu ve asla o kiloyu kıramadım.
Hmm.
Eee, bu dönemde de sen bana Evet, sen bana kapsül önerdin.
İşte orada şaşırtman gerekiyor.
Hani farklı bir ürünümüzü dene diye söyledin. Ben de sana söyledim. Kapsül yutamıyorum, çay tortulu diye tüketemiyorum. O zaman kahveyi iki yap dedin. Eee, hem ak-, sabah kahvaltısından önce hem de akşam yemeğinden önce tükettim. Eee, gerçekten o dönem bir sarsıldı yani. Eee, fazla tüketimde, e, kiloda da etki etti. Ama bu defa da yemek yemeyi unuttum. <chuckles> Ya sıfır tokluk, hani şey açlık yok yani. Açlık yok. E, yemek yemek istemiyorum. Yemek yemek istemeyince de aç kalıyorsun. Vücut, e, güçsüz düşüyor ister istemez. E, ama şunu kesinlikle söylüyorum. Evet, tok tutacak ama yemeği bırakmayın. E, çünkü bu hani tansiyon düşüklüğü, e, halsizlik.
Tabii. Çünkü tokluk hissi olmadığı için e, kendini aç zannetmiyorsun. Normal hayatına devam ediyorsun <laughs> karşıdan.
Evet.
<laughs> Olsun, sorun değil, katılabilir. E, devam ediyorsun. Ay, şey, yemek yemiyorsun, hareketten devam ediyorsun.
Evet.
Bir anda da tansiyon düşebiliyor. Az da olsa yemek yemek gerekiyor tabii ki de, aç olmak.
Kesinlikle. Evet. Bir de şöyle bir durum var. Mesela ben bu durumu yaşadıktan sonra bunu açık ve net söylüyorum. Ee, direkt bu üründe suç buldum. Çünkü, e, kullandığım için böyle oldum diye düşündüm. Hani kahve kullan, sonuçta beni niye böyle etkilesin ki? Hani ben bu kahveyi kullandığım için bu etkiyi vermiştir diye düşündüm. Ama hiç kendimde bulmadım suçu. Çünkü açım. Yani aç olan insan zaten normalde nasıl...
Tabii normalde de oruç tut.
Hani Ramazan-ı Şerif'te de evet oruç tutarsın.
Aynen. Hep onu söylüyorum biliyor musun? Mesela arıyor, diyor ki biraz başım döndü.
Kesinlikle.
Çünkü açsınız diyorum. Yemek yeme. Evet, hiçbir şey yemedim.
Evet, evet.
E, yemek yemezseniz oruçluyken yemek yemedin tabii ki de tansiyon düşer.
Gerçekten yataktan kalkamadığımı biliyorum ya. Tansiyon oynuyor, başım dönüyor yani o kadar.
Hı hı.
Ee, şöyle söyleyeyim. Bu saat, bu saat oldu ve ben hala bir şey yemedim mesela.
Ama yemen gerekiyor.
Evet, yemem gerekiyor ama yiyemiyorum. Artık böyle şey olmaya başladım. Hani sırf baş dönmesi olmasın açlıktan sebep değil, geçiştirmeye başladım. Hani oturup da e, iki aydır kullanmıyordum.
Her gün kullanıyor musun şu anda?
Daha sonra bir kilo alımı oldu. Bunu da şöyle söylemek istiyorum Nazan ablacığım.
Eee, herkes bırakınca kilo alırsın. E, alacaksın tabii. Sen diyet serüvenin bittikten sonra da zaten kilo alıyorsun.
Alıyorsun değil mi? Evet.
Yani insanlar artık o kadar böyle bir şeyleri karalamaya alışmış ki direkt suçlu hazır. Hani böyle bir şey yok. Ben diyet de yapmış bir insanım. Diyetten sonra da diyeti bırakırsan, kötü beslenmeye devam edersen yine kilo alıyorsun.
Evet. Yavaş yavaş bırakacaksın.
Yani hani bu mantık bu zaten. Hani bir şey suçlamanın manası yok. E sen bunu bıraktım, o her şeyi yiyeyim diye devam edersen tabii ki yine koruyamazsın.
İş hayatındaki tempoda nasıl etkiledi seni?
E, şöyle söyleyeyim, kendimi aç bırakmadan, e, kullandığım zaman halsizlik yerine tam tersi etki oldu.
Enerji.
E, daha fazla enerjik. Şöyle söyleyeyim, bazen öğlen ayrı organizasyonum oluyor, akşam ayrı organizasyonum oluyor.
Senin neydi şimdi yerin? Tam
E, davet evi adı altında hani söz, nişan, bebek mevlüdü her türlü organizasyonu yapıyoruz biz. E, bazen mesela öğlen bebek mevlütlerimiz oluyor, akşam nişanlarımız oluyor. Öyle bir, e, saat sıkıntımız var ki mesela.
kişiye göre konsept değiştiriyor musunuz orada?
Tabii ki, tabii ki. Yani bebek mevlütlerinde ayrı balon süslemelerimiz, akşamdan hazırlıklarımız başlıyor.
Bayağı yorucu.
E, tabii ki, e, akşam nişanlarında mesela farklı konsept seçeneklerim olduğu için bebek mevlüdünden hemen sonra onu söküp tekrar akşama hazırlanmam gerekiyor. Ve bu ciddi bir tempo istiyor. E, yanımıza da hani ailecek şirketimiz, ailecek devam ediyoruz.
Hmm.
Fazla böyle bir, e, yak-, şey yardımcımız olmadığı için de bütün yük bize kalıyor.
Sizde.
E, kendimiz yürütmeye çalışıyoruz.
Bir de bundan sonra da sen e, başka birine bırakamazsın. Çünkü oraya kendi zevkini yansıtıyorsun ya, birine artık çok zor.
Kesin güven, güvenemem.
Bitti. Ve herkes de seni tanıdı. Senden başkasına gelemezler, güvenemezsin.
Kesinlikle.
Evet.
Yok zaten ben hiçbir organizasyonumu hani, e, bu akşam da bensiz olsun diyemem. Diyemiyorum yani. Mümkün değil. Benim her şeyde böyle elim kolum olması gerekiyor.
Değil mi? Her başından sonuna kadar hep sen varsın.
Evet. Ya yönetimi de bana ait zaten. Şöyle söyleyeyim, mesela öğlen ayrı, akşam organi-, akşam ayrı organizasyonum olduğu zaman sabah, e, dokuz gibi, e, salonu bir açıyorum. Gece biri ikiyi buluyor kapatmam. Bu esnada, e, öğlenki organizasyona hazırlanıyorsun, onu söküyorsun, akşamki organizasyona hazırlanıyorsun. Bu aradaki tekrar masa toplama, kaldırma, tekrar hazırlama, full ayaktayız.
Peki Nhealthy burada sana ne yaptı?
Şunu söyleyeyim, e, yemek yemeye vaktim yok ya.
Hı hı.
Bunun sayesinde en azından, e, oturup da yemek yeme vakti de ayırmam gerekmiyor. Ufak atıştırmalıklarla hem zinde kalarak.
Şu da oluyor mu peki? Mesela Nhealthy kullanmıyorsun.
Hı hı.
İşin çok yoğun, yemek yemeye fırsatın yok. İşin bitti ve oturduğunda bir anda yiyorsun ya mesela.
Evet.
Mesela o olmamıştır.
Bir anda yiyemiyorsun. Az yesen de tamam diyorsun. Mesela o da geç saatte.
Kesinlikle. Eğer evet tükettiysem, o gün içerisinde tükettiysem istesem de acıkmıyorum.
Böyle bir şey oldu mu?
Yani şöyle zaten ikramlı organizasyonlar <laughs> e, görünce bir kokusundan canın istiyor. Ama böyle hani bir ısırıkta veya da ne bileyim o koku bile yetiyor bazen. Hani, e, artık anneler e, içgüdüsel olarak biliyor çünkü yemediğimi artık o kadar alıştı ki ça- mesela kahvaltı hazır yemeyeceğim. Aç değilim. Hani hep bu oluştu. Kızım yemek yedin mi? Anne aç değilim. Bir lokma olsun ya, gerçekten yiyemiyorsun. Yani yiyemiyorsun. Akşama kadar e, kahve sayesinde az tüketerek hem de zinde kalarak, enerjim de bitmeyerek hem müşterilerimi memnun etme çabasıyla ilerliyorum. Hem de kendimi sıkıntıya düşürmeden yavaşça kilo vermiş oluyorum.
Kilo veriyorsun. Evet.
Bu da ayrı bir güzellik.
Peki, e, şimdi senden kilolu birini gördün. E, dedin ya biraz önce gelinlerim geliyor. E, ona nasıl anlatırsın?
Evet.
Kilo problemi var. Nhealthy'yi tavsiye edeceksin. Ne dersin mesela?
Ne derim? Ee, bana bu ürün anlatıldığında şu an senin düşüneceğin şeyleri düşündüm. Hani, e, ön yargılısın, haklısın. Çok fazla ürün çıktı piyasaya. E, bu da onlardan biridir diyorsun. Ama e, bana güveniyorsan, bana inanıyorsan gerçekten e, hani güvendiğim bir kişilikteysem bunu bir kere olsun kullan. Hatta şöyle bir şey oluyor. Benim kullandığım için elimde hep oluyor bu ürün. Al, hani benden sana iki üç gün olsun. Yani iki üç gün en azından o tokluğunu gör.
Değil mi?
Belki devam etmek isteyeceksin.
İnsan şey oluyor. E, mesela ben ürün sahibiyim. E, ürünü satmak istiyormuşum gibi zannediyor ama sorun sat değil işte. O öyle bir şey oluyor ki karşındakini görüyorsun, kilo problemi var ve senin elinde o kadar mucize bir şey var ki hani o da kullansın, denesin, değil mi?
Hayır, hayır. Kesinlikle.
Böyle bir şey oluyor yani.
Nazan abla bir şey söyleyeyim mi? Evet, söylediğin ha- şeyin özeti bu.
Evet.
İnsanların hayatına dokunmak istiyorsun. Hani özetle bu ve ben sana şunu söyleyeyim.
Evet, evet. Hı hı.
Ee, sen hani bu ürünle tanıştık ama biz seninle. Benim de çevremde beni gördükten sonra benden ürün isteyen oldu.
Hı hı.
Bu vasıtayla ben dedim ki Nazan abla hani çok fazla ürün talebi var. E şimdi ulaşım işte sıkıntısı olabiliyor.
Evet.
Aniden mesela bir telefon var mı? Hani hemen gelip alayım o an istiyor mesela.
Evet. O anda istiyorlar.
Ben de dedim ki sana Nazan abla birkaç bana bırak. Hani hemen ulaştırayım. Çünkü bir yerden geliyor, giderken uğramak istiyor falan.
Evet, evet.
Sen böyle bana birkaç tane bırakmıştın, çok iyi hatırlıyorum. O, <laughs> o talebi gördüm ya, hani gerçekten dedim ki evet doğru. Yani doğru olan bu. Alan insanlar daha önce kullanmış kişiler. Hani bunu kullanan bir daha gelip istiyorsa bunun zaten ötesi yok.
Evet.
Yani memnun kalmasa ikinciyi niye istesin?
Ve senin sayende hani nasıl senin çevrende kullanıcı çok fazla, memnuniyet çok fazla. Şu an benim çevrem öyle oldu. Hani senin gibi beni arıyor. Hani var mı? Nazan abla sana bıraktı mı ürün?
Evet.
Hani ne olur iste, senden alması kolay oluyor gibi bir şeye döndü. E ben de tabii ki yardımcı olmak istiyorum bu konuda. Hani, e, onlar da mutlu olsun istiyorlar.
Evet, evet.
Gerçekten bu, e, insanların mutluluğunu görmek için yapılan bir şey. Hani iş bir yana, ürün bir yana
Evet, evet. Bu kullandıktan sonra bu ticaret kısmı, eee, bir kenarda.
geri planda kalıyor.
Evet, evet, gerçekten.
Bu istemsizce geri planda kalıyor.
Çünkü o kadar güzel böyle gözlerinin içi parlıyor, çok seviniyor, mutlu oluyor ya, onu görmek istiyorsun ve tanı gördüğün herkese de bu ürünü tanıştırmak istiyorsun.
Kesinlikle, evet. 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 Otomatikman <laughs> başlıyorsun anlatmaya yani.
Değil mi? <laughs> Evet. Bütün kullanıcılarım öyle ama herkes öyle.
Evet.
Sadece hani, eee, seninle alakalı değil, sen de tabii aynı şekilde.
Evet.
Herkes o mutluluğu yaşayan herkes çevresindeki herkese bunu tanıştırmak istiyor.
Evet. Ve daha mesela on beş gün oldu. Bir tane arkadaşım yeni iletişime geçti. Hani, e, şimdi işte story artık, e, bir Instagram olayı var ya, e, story atıyorsun. Hani sen nasıl oldu böyle, çok zayıf gözüküyorsun. Hani bayağı belli bir kilon vardı, hani rahatsız eden, çok çekilmezdin gibi oldu. E, ben de diyorum ki böyle böyle bir ürün kullanıyorum, çok memnunum. E, dene istersen, sen bilirsin diyorum artık. E, diyorum ya, o ön yargı çok fazla olduğu için insanlarda, e, bu arkadaş da, e, birkaç kere sordu ve kullanmadı. Aynı ben gibi yaptı yani.
Hı hı.
Erteledi kullanmayı. En son şurada on on beş gün oldu, işte bir hikaye atmıştım. Beni gördükten sonra tekrar yazmış bana. Ya bir deneyeceğim Rabia ya dedi. <laughs> Ne çıkar? E dedim ben sana bunu söylüyorum. Gerçekten bir zararın olmayacak.
Evet.
Yani kaybedecek hiçbir şeyin yok. Zaman kaybediyorsun boşu boşuna dedi.
Evet, Nhealthy ile kilo kaybedin diyoruz.
Gerçekten yani zaman kaybetme, kilo kaybet gibi bir şey.
Evet. Şimdi arkadaşını bekliyorum.
Ee, evet on beş gün oldu onun içtiği.
Nereye geldi?
Şu anda sana dua ediyor. Diyor ki <laughs> Nazan abla kim? Hemen bana göster. Ay o kadar böyle var ya. Gerçekten bu dualar sayesinde hani çok çok daha iyi yerlere geleceğinden şüphem yok.
Teşekkür. İnşallah. İnşallah.
İnsanların, e, bu mutluluğu her şeye bedel. Yani seni de bu kadar güzel ilerleten budur yani.
Evet, evet.
Bundan da hiç şüphem yok. Çünkü dualar sayesinde ayaktayız.
Evet.
Bir kadının mutluluğu her şeye bedel diyorum bence.
Ben de size dua ediyorum. Çok güzel tavsiye ediyorsunuz. Bazı kullanıcılarım da kullanıyor, gizli saklı söylemiyorlar ama siz öyle değilsiniz. Gerçekten hani yaşadığınız o mutluluğu, kadınlarda bir kıskançlık vardır ya, sizde yok.
Yok ya. Evet doğru.
Evet, asla yok, yok.
Yok yok yani tam tersi, daha insanların üzüldüğünü görmek bizi de üzüyor yani.
Herkese tavsiye ediyorsun. Evet. Bu da sizin işinizi gücünüzü arttırır ama.
Mutlu olsun. Evet.
Evet, iyi insan olabilmek bu işte aslında.
Kesinlikle. Çok şükür diyelim aynen.
Evet, evet.
Hep de bu yolda ilerleyelim inşallah.
Geldiğin için tekrar çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Nazan ablacığım.
Bu kadar iş yoğunluğu arasında beni kırmadın.
Ne demek.
Başarılarının devamını diliyorum. İzliyorum seni, görüyorum.
Amin. Hepimizin muhabbetin çok güzeldi. Bizi ağırladın.
Senin de öyle. Ayağına sağlık, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Senin de Allah razı olsun diyelim.
Teşekkürler tekrardan.
Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol.